Kuşkusuz kendisine şiir yazılan, kendisine aşk hissi duyulan sayılı şehirlerden biridir. Yedi tepeli şehir İstanbul. İstanbul'dayım ama İstanbul'u özlüyorum. Günlerim birçoğunuz gibi evle iş arasında. E beşin o sıkışıklığında ve sıkıcılığında geçiyor. Oysa bilir bu gönül, İstanbul ne güzeldir. Ve bu gönül siyah beyaz Türk filmlerini İstanbul'un bakirlik zamanlarına şahitlik ettikleri için severmiş en çok. Bir omuz atılsa yıkılıverecekmiş gibi duran yorgun ahşap evlerle, tenekelere dikilmiş sardunyalarla süslü kapı önleriyle mis kokulu güzel İstanbul'u başka nerede görebilirim? Arnavut kaldırımlı sokakların toprak yollarında misket oynayan çocuklarıyla, sokaklarında macunların, baloncuların gezdiği, irili ufaklı semtlerden müteşekkil hayal alemini. Üstelik biliyor musunuz? İstanbul'un sokak kedisi bile kendi çapında artisttir. Onu ancak o filmlerde görebilirim. Bir şiir sunacağım sizlere. Sadri Alışık'tan Merhaba İstanbul'u. Bu benim dünyaya ilk gelişim. Yıkarak saltanatını koca Fatih'in, kundakla kefen arasında bir gün, İstanbul, İstanbul deyişim. Merhaba Kız Kulesi, merhaba Eyüp Sultan, Kanlıca, Şehremini, merhaba.
Bir İstanbul esiyor çocukluğumdan. Ekşi bozalı Arnavut kaldırımları lapa lapa. Yuşa'dan mı okunur o ezanlar, Hırkayı Şerif'ten mi? Komşularımız kaptanlar, Malta taşlı ikindilerden kalan. Hala o beyaz gergeflerde mi? Bir tarihi gömmüşler Karacaahmet'inde Üsküdar'ın. Sanki çarşaflı kadınlar mercan terliklerinde unutulan, Duyun Umumiye emeklisi faytonlar. Hala bir sonbahar Acıbadem'de. Cuma selamlıklarından beri saraylılar. Merhaba Beylerbeyi, merhaba Sultan Selim, merhaba iki gözüm İstanbul'um, merhaba. Aşı boyası sokaklarında ne mevsimler eskimiş. Sakalsız saçlar kestirdiğim ince boncuklu berber dükkanları. Kapalı çarşı bakırcılar, lacivert mayıslarında köprü altları. Ve boğaz içinde şirketi hayriye duman duman. Neredesin o İstanbul? Neredesin? Hani çıkrık seslerinde mehtapları dinlediğim Mediha teyzelerin leylak bahçeleri. Büyük babamın Kuvayi Milliye hikayeleri. Hani tahta tekerlekli arabalarım. Hani bayram yerlerinde unutulan asude çocukluğum. Gene bir başka İstanbul'du bir zamanlar kafesli ıtırlarıyla. Beyaz başörtülerin lavanta çiçekli öğleden sonralarında ıslanan, açılır kapanır iskemlelerinde uzun çarşının, İstanbul'u taşırdı bakır siniler. Sultan-ı Yegâh'tan bir Hıdrellez mesiresi, sessiz sadakat şarkıları söylerdi, Haliç vapurlarında söz kesilmiş tazeler. Hey yavrum hey! Burun bahçe dalyanında İstanbul'u çekerlerdi denizden, ıslatmadan. Kaç bayram mendili geçmişti elimden çeyiz sandıklarımın, bütün uykularını koynuma alıp uyurdum İstanbul'u. Rüyalarımda hala o günahlar uyanır, hiç geçemediğim sokaklarında işlenen. Merhaba Sultanahmet, yere batan merhaba. Merhaba iki gözüm, İstanbul'um merhaba. Merhaba efendim, merhaba.